Anasını satayım, biz salmadılar uçağı ya.
Evet beyler, şimdi bölgeyi savunacağız. Şöyle hızlıca bir gidelim şöyle bir.
Aldım keskin nişancıyım ben.
Sen gittin. Sen git bakalım. Öyle pusup vurmak yok.
İndirdim birini.
Sen de git. Yukarıda ya, yukarıda yukarıda yukarıda.
Sen de mi keskin nişancı oynuyorsun? Ay.
Ben mi?
Evet. Evet.
Evet evet. Benim en iyi oynadığım silah Gewehr doksan sekiz de şu an başka silah oynuyorum.
Ananı satayım. Kaç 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 kaç.
Ben Russian bin sekiz yüz doksan beş oynuyorum da.
Az siktir ya. Çok güzel oynuyorduk ya.
O da güzel. O da güzel. O falso veriyor da.
Evet. Evet.
İşte avcı uçağıyla beş kill alıyorum. Ona rağmen vermiyor bir türlü şeridi. Normal pilot şeridini veriyor sürekli. Ne yapmam lazım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Buradan benim çıkmam lazım. Burada adam.
Bir de şu anki görevim benim şey. K mermiyle üç vasıta imha edeceğim. Birini vurdum, birini imha ettim. İki tane daha imha edeceğim de zor ya.
Göster kafanı.
Tamam.
Göster öldü.
Zor aga zor. Ben uçağa bineceğim bak, gelmek isteyen varsa gelsin.
Abi kim vuruyor beni ya?
Ben, ben yok ben uçakla haşır, haşır neşir değilim.
Kempliyorum, uçak kempliyorum.
M'ye binim.
Başını mı döndürüyor? Başını mı döndürüyor?
Şöyle ben bilmem diyeyim.
Sadece şerit kazanmak için oynuyorum.
Bindim ben uçağa.
Burada lan adam.
Sadece şerit kazan...
Adam yukarıda anasını satayım.
Oğlum tam uçak aldık, onda da sis çöktü, görüyor musun?
Buradan kaçmam lazım.
Bu sis niye var ki ben anlamadım ama.
Önümü göremiyorum ki. Oğlum bari aşağıdakilere söylüyorum. E, tank mank işaretleyin de füzeleyeyim.
Ben işaretledim.
O ne lan, yukarıda savaş var. Önümüzde.
Sıkma!
Oğlum. Oğlum adamlar gelmiş lan.
La önümüzde sık.
Tamam.
Vallahi iki oldu lan. Atı vurdum ki mermiyle bir tane kaldı.
Kaçtı.
Oğlum.
Bombardımana saldıracağım.
Ha öldü. Adam oraya pusmuş ya. Şaka gibisin. Var mı başka?
Düştü.
Nasıl ya? Vuramadım onu ama.
Burası sıkıntı. Yok mu adam?
We are losing objective apples.
Oğlum sistem bir şey göremiyorum ki.
We have lost objective butter.
Öldük.
Sıkıştım burada, sıkıştım.
Amına koyayım ya.
Oğlum yerden u- ta- uçuyorum. Tara her tarafı.
Buradan başlarız. O ses, o ses, o, o ses. Acaba ses tuşu hangisi ya? Bunu bilmiyorum.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Buradan bir çıkalım.
Return to the combat area.
Kanka bak. E, yerden tarayacağım. Tamam mı?
Tamam mı?
Yerden uçacağım tara.
Şöyle yapalım. A'dan başlayayım.
Geldim, selamünaleyküm. Ses geliyor değil mi?
Geliyor.
Tamam, geliyoruz.
Abi benim kafama kim sıkıyor amına?
Sis kalktı tara.
Şöyle yapalım.
Bunun planörün yarısı koptu. Tamir etmeye çalışıyorum.
Annesinin amı. Sen ne yaptın oğlum? Senin ne işin var orada? Ha siktir
Rank ne
We are losing
ya.
abi senin?
objective apples.
Şey, B'den başlayacağım.
Abi rank ne?
Pilot olarak mı? Ben pilotu daha yeni oynamaya başladım ya.
Yok yok, genel oyunda rank oluyor ya, yüzbaşı mı üsteğmen mi onu soruyorum.
on seviyeyim. on, on seviyeyim.
He, daha yeni başlamışsın o zaman, ben daha yüzbaşı.
Uçak önümüzde. Uçak önümüzde.
Abi e, yeni başladıysan niye uçak oynuyorsun ki? Normal ana sınıf.
Buradan
Yeni başladıysan uçak oynama.
Ben Battlefield beşten geldim buraya.
Ha o, da, o zaman tamam.
Bu sarmaz mı?
O zaman tamam.
Buradan.
Hala bak önümüzde. Arkaya geçti.
A gidiyor, A gidiyor. Gitti.
O kaçtı önümüz. O kaçtı önümüz.
Az siktir, vuruyordum seni ha. Orada iyi aldık ama. Üç kişi birden aldık. Nereden? Buradan. Önümü.
Düşürdün mü arkadakini?
Abi. Mouse. Mouse bozuldu ya. Şaka gibi.
Half of the enemy forces are gone.
Oğlum ikimiz de düşürdük birbirimizi ya.
Ya çık önümden amına.
Bekle lan, avcı uçağı alıp değişeceğim bu sefer. Bizim diğer uçak niye böyle saçma sapan oynuyor? Biz orada iki kişiyle V S atıyoruz. Arkamızdan gelmiyor.
Ana. Ne oldu? Şuradan çıkmam lazım ya. Şuradan gelecek. Koş. Koş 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 koş. Hadi be, kaçamadım oradan. Hadi göster kendini. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen nasıl çıktın oraya anasını satayım? Hayret, terfi de ettik. Bakıyoruz şurada. Hadi. Aa, bir dakika, nereden vurdu o? Ya, tam da oraya bakıyordum ben de zaten. Bunun soluna bakıyormuşum.
Fifty attackers remain.
Tamam. B'den başlayalım.
Aslında buradan başlayıp
We are losing objective butter. We have taken objective apples.
buradan güzel vururum adamı diye.
We have lost objective butter.
Şöyle bir bakalım.
Twenty attackers remain.
Ya şuna yazsanıza chatten Allah için, buraya uçakla gezmeye mi gelmiş diye ya.
<laughs> Ee, A'dan başlayacağım. Gerçi B'yi alırız. Buradan başlayalım. Şöyle yapsak. Hadi be. Tamam, bu da güzel. Bunu da kazandık arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşürüz.